Bu yıl sene başında Aksu Belediye Spor Kulübü bizim sınıfımıza kulüpler dalında yarışmaya katılabilmek için bir teklifte bulundular. Biz de bu teklifi Sayın Okul Müdürümüze ilettiğimiz zaman desteğini bizden esirgemediler. Kendilerine de huzurlarınıza teşekkür ediyorum Sayın Okul Müdürümüze. Bize bu güzel çalışmada maddi imkanlarını esirgemeyen Aksu Belediye Başkanı Sayın İsa Yıldırım'a gıyabında teşekkür ediyorum. Ona minnetlerimi sunuyorum. Kendisi bugün aramızda olacaktı. Fakat yoğun seçim çalışmalarından dolayı ve aynı saatte de bir park açılışından dolayı aramıza katılamadılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bize yine desteklemeyi esirgemeyen kulüp başkanımız Sayın İsa Koçgürbüz'e huzurlarına teşekkür ediyorum. Ayrıca dünyanın en iyi kumaşını acemi bir terziye verirseniz bir çuval haline getirir. Ancak bazı hünerli eller vardır ki çuvallardan eşsiz elbiseler yapar. Bizim halk oyunları antrenörlerimiz başta Ertan Altun, Sadullah Kardoş ve Kaan Bozulcu kardeşlerimin ellerinde, hünerli ellerinde bu hale geldiler. Ben onlara yürekten teşekkür ediyorum. Yarışmada bir pankartımız vardı. Efsane uyanıyor, Antep'i geliyor diye. Ve yarışmada en çok dikkat çeken pankartımızı gerçekten bir efsaneyi bugün uyandırdık. İnşallah bundan sonra bir daha uyumamak üzere yolumuza devam ederiz. Ben bu arada işin görünen yüzü değil, görünmeyen yüzünde, işin mutfağında bizleri yalnız bırakmayan, çocuklarımıza daima hizmet eden sınıf öğrenci veli temsilcim Sayın Gülcan Demir'e teşekkür ediyorum. Bu bir ekip çalışmasıydı. Emeği geçen, bizleri yarışmada yalnız bırakmayan siz öğrencilerime, öğretmenlerime teşekkür ediyorum. İşin en büyük yükünü çeken, kendileri küçük ama yürekleri kocaman olan öğrencilerime teşekkür ediyorum. Az Önce beden eğitimi öğretmenimiz söyledi. Mayıs ayında Uşak'ta yapılacak olan bölge yarışmasına katılacağız. Allah nasip ederse orada da birinci olup hedefimiz Türkiye şampiyonluğu.
Bravo!
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mikrofonu Sayın Okul Müdürü'ne bırakıyorum.
Evet, sevgili öğrenciler, değerli veliler, ben de burada bu eğitimin hazırlanmasında emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yolları açık olsun diyorum. Sevgili öğrencilerimi hep birlikte öpüyorum. Evet, yolunuz açık olsun çocuklar.
Evet, ikinci şampiyonluk kupamızı Sayın Okul Müdürümüze okulumuzun güzide bir köşesinden teşekkür etmek üzere sunuyorum.
Bravo! Gençler, hazır mıyız? Oley! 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 Sarıları gördük, efsane! Antbirlik!
Antbirlik, efsane, Antbirlik, efsane, Antbirlik, efsane, Antbirlik, efsane, Antbirlik.
Oley!